Futbol Arena'ya Gündem Beşiktaş programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Çağdaş Sevinç'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beşiktaş'ta herkesin beklediği, camianın beklediği ana şey 22 Haziran'daki kongre abi aslında. Dikilitaş projesiyle ilgili olan. Senden bu projeyle ilgili bilgileri alabilir miyiz?
Evet, ben biraz detaylı da anlatayım. Bugün hatta yeni geldim. Beşiktaş yönetimi bir bilgilendirme de yaptı basın mensuplarına. Zaten hani önemli kısımlarını Serdal Adalı anlatmıştı. Şimdi proje tam olarak şu. Beşiktaş'ın Dikilitaş'ta 15 dönüm bir arsası var. O arsaya imar olmadığı için yıllardır bir şey yapılmıyor. Atıl durumda duruyor. Bunun yanında 5 dönümlük bir arsa daha var. İşte üzerinde şanökton tesislerin olduğu. Burasının da tapusu Beşiktaş'ta değil, kullanım hakkı Beşiktaş'ta. Yani tapusu olmadığı için tabii oraya bir şey yapamıyor. Şimdi plan şu, bu 15 dönümlük arsaya imar çıkartmak artı o birbirini kapsayan iki farklı parseldeki 5 dönümü de satın alıp toplam 20 dönümlük arsaya konut inşa edip satmak ve bundan gelir kazanmak. Bu hale gelmesi tabii bir süreç. Serdal Adalı başkanlığa ilk seçildiği andan itibaren bürokratik işlemler için çalışmalara başlamış. İmar sorunu halledilmiş. Kalan 5 dönüm içinde teklif yapılmış. Ama iş bununla bitmiyor. Beşiktaş bu projeyi nasıl yapacak? Öncelikle şöyle açıklıyorlar. Yani bizim Fenerbahçe ve Galatasaray'ı yakalamamız, hani bu kadro, bütçe, buralara harcanan para anlamında bunun yolu öncelikle Bankalar Birliği borcunu kapatmaktan geçiyor. Beşiktaş'ın yıllık 50 milyon euro faiz yükü var. Bu zaten tablolarda da belli. 50 milyon euroyu hani biz bunu kapatırsak biz bunu kadroya harcarız diyorlar ve böylece Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kurduğu kadrolarla aradaki farkı kapatırız. Bunun yolu da sportif gelirlerle olacak iş değil bu. Ancak gayrimenkul işlerine girersek gerçekleştirebiliriz. Çünkü rakiplerimiz de bunu böyle yapıyor. Galatasaray işte 5. 6. projede, Fenerbahçe yapıyor. Buralardan gelir elde ediyor ve yeni projeler. Biz de bu şekilde yapacağız. Dikilitaş projesi tek değil. Şu an 6-7 ayrı konuyla daha ilgileniyoruz. Bir tanesi işte havaalanı yakınlarında bir altyapıya tesis ve bununla beraber yine fizibilitesi yapılan 6-7 tane toplamda var. Ama olgunlaşan bu Dikilitaş'taki arsa. Şöyle olacak. Şöyle bir model geliştirmişler. Bir özel şirket yok. İşin içinde iki tane devlet kurumuyla Beşiktaş çalışacak. Burada Beşiktaş arsayı verecek, inşaatı emlak konut yapacak, pazarlaması dahil konutları. Ziraat Bankası da bunun finansmanı konusunda destek sağlayacak ve projenin ortağı olacak.
Hedeflenen, hesaplanan şu, bu hesabı yapan da yani bu işin uzmanları, yani Emlak Konut'un yetkilileri. Burası toplam yaklaşık 350 milyon euro gibi bir gelir üretecek bir proje, toplam cirodan bahsediyoruz. Bunun işte güncel maliyetlere göre yaklaşık 55-60 milyon euro bir inşaat maliyeti var. İşte pazarlaması vesaire de dahil olmak üzere toplam maliyeti. Kalan üzerinden %8 Emlak Konut kendi kar payını alacak. Ziraat Bankası bu işin finansmanını sağladığı için ve diğer alanlarda işin ortağı olduğu için %20 alacak. Kalanı Beşiktaş'ın. Bu da 150-200 milyon gibi bir rakama denk geliyor. Peki herkes şunu merak ediyor. Bu para Beşiktaş'ın kasasına girecek mi? Eğer planlandığı gibi giderse, işte 350 milyon euro olduğunu varsayalım. Bu satış ölçüsünde Beşiktaş'ın kasasına girecek. Yani bir ev konut projesini düşün. Burası İstanbul'un şu an merkezi diyebileceğimiz gibi, hani bilmeyenler için söyleyeyim, Dikilitaş, Beşiktaş semti içinde çok merkezi bir konum İstanbul için. Burada şöyle bir hesap yapıyorlar. Mesela projeden satılan evler de oluyor ya da işte iş yeri olarak nasıl kullanılacaksa ya da vadeli alanlar oluyor. Örneğin projeden alanların genelde şu anki raiçten metrekaresi 10.000 dolar üzerinden bir satış olur diye tahmin ediliyor. İşte daha vadeli alanlar, işte 3 senede ödeyenler, 5 senede ödeyenler de yaklaşık 15.000 dolar gibi bir metrekaresi bedel öder diyorlar. Yani işte burada paranın Beşiktaş'a ne zaman geleceği bu satışa bağlı. Yani işte hani önemli bir kısım önden projeden satılırsa, ki bu satılma ihtimali de var. Şu an evet konut piyasası durgun ama burada bir güven sıkıntısı yok. Çünkü hani devlet garantili projeyi yapan Emlak Konut olduğu için hani evlerin yapılmama, teslim edilmeme ya da işte imar sorunu yaşama gibi bir durum yok. Zaten Emlak Konut'un imar yetkisi var. Buna güveniyorlar. Yani bu önemli olan kısım Beşiktaş yönetiminin söylediği şey, burası tamamen devletle işbirliği halinde yaptığımız bir proje. O yüzden de sağlam ve herkesin güvenini kazanabilecek bir iş. Ne kadar işte konut önden satılırsa para da o kadar hızlı gelmeye başlayacak. Ama totalde işte 150-200 milyon euro arası Beşiktaş'a kalacak bir gelirden bahsediliyor. Burada başka alternatifler de çıkmış Beşiktaş'ın karşısına. İşte Fenerbahçe'nin söylendiği gibi, her ne kadar oldu bilmiyorum, bir ön ödeme, ama ön ödemede razı olunca para Beşiktaş'ın daha düşük olduğu için bu çok tercih edilmiyor.
Beşiktaş bu işin arsayı veren taraf olarak ve bundan başka bir sorumluluğu yok. Yani projeye dahil olduğu bir alan yok. İnşaatı, pazarlaması vesairesi çoğunlukla Emlak Konut üzerinde ve tabii finansman tarafı da Ziraat Bankası üzerinde. Bu iki devlet kurumunu dahil ederek Beşiktaş bu projeyi gerçekleştirmeye çalışıyor. Şimdi şöyle sıkıntılar var tabii. Beşiktaş camiası içinden de bazı uyarılar, eleştiriler almış yönetim aldı. Yani biliyoruz. Ve bu kapsamda genel kuruldan isteyeceği yetkide de bazı değişikliklere gitti. Ve yani açıkçası hani yönetim de burada kendini kısıtladı. Şöyle mesela bu projeyi sadece Emlak Konut ve Ziraat Bankası ile yapabilir şeklinde bir yetki aldı. Yani yarın öbür gün yetkiyi aldı. Ben fikir değiştirdim, Emlak Konut yapmıyor ya da Emlak Konut çekildi bu işten, şu özel şirkette yapalım gibi bir yetki yok. Bu <clears throat> madde değişti. En önemlisi paranın doğrudan banka borçlarına gideceğinde Beşiktaş yönetimi o yetki talebine koydu. Yani şöyle bir örnek de verdiler. Hani ben aktarayım. Eğer başımıza bir şey geldi, Allah korusun uçak kazasında öldük vesaire. Gelen yeni yönetim parayı bir yere harcayamaz. Yani bir şekilde bu proje devam ederken yönetim değişti veya bu yönetimden biri, hani çok farazi konuşuyorum, kötü niyetle çıktı. Oradan gelecek parayı başka bir yere harcama şansı yok. Açık açık orada bankalardan alınan kredilerin kapatılmasında kullanacaktır diye yazıyor. Yani orada camiada oluşan kafa karışıklığını gidermek için hani yetkiyi böyle daraltmışlar ve net bir şekilde bunun onayını istiyorlar. Tabii Beşiktaş'ta şu var, travmalar var insanların ve haklı olarak var. Bunu da inkar etmemek lazım. Herkes hatırlamaz. Fulya projesine başlandığında o zaman da benzer şeyler söyleniyordu. Hatta daha büyük şeyler söyleniyordu. Fulya projesi işte Beşiktaş'ı tamamen borcunu kapatacak, Beşiktaş'ı uçuracak falan, hiç öyle olmadı. Yani sonra çok davalık oldu. Hala devam eden davalar var ki yani yine İstanbul'u bilenler bilir. O Beşiktaş'a ait olan arazi şu an neredeyse paha biçilemeyecek derecede değerli bir arazi, oraya yapılan inşaatlar. Ama ne oldu? Hani o projeye rağmen Beşiktaş'ın geliri artmadı, borcu arttı. Yani yıllar içinde ve birçok insan da haklı olarak bundan endişe ediyor. Tabii ki Serdal Adalı'ya genel bir güven var. Ama onlar da yani bu yönetimde önceki yönetimlerin yarattığı güvensizliklerin biraz sıkıntısını yaşıyorlar işin doğrusu. Ve bu yüzden de bir muhalefet var.
Ama geçen haftaki konuşmanın ben genel olarak Beşiktaş Genel Kurulu üyelerinde olumlu karşılandığını gördüm. Tabii ki hala çekinceleri olanlar var, karşı çıkanlar var ama son açıklamalarda yönetimin kendini kısıtlaması, işte projenin içinde devlet kurumlarının olması, bütün bu faktörleri düşündüğünde bu anlamda hani kötü kullanıma dair bir risk olmayacağını ben söyleyebilirim. Tabii ne olur? Türkiye'de konut piyasası şu an durgun. Hani buraya konut yapılır ama umulduğu gibi talep görmeyebilir. Bu tür ekonomik riskler var yani. Ya da inşaat maliyetleri çok artabilir. Böyle sıkıntılar yaşanabilir. Bu işin başka bir tarafı. Hani o işte konutlar satılmaz, vade uzar falan gibi başka sıkıntılar olabilir tabii. Türkiye'nin genel ekonomik durumundan kaynaklanan. Ama Beşiktaş kurtuluşu bu tür gayrimenkul projelerinde görüyor ve açıkçası da hani mevcut gelir gider durumuna baktığımız zaman da ki söylediği de o Serdal Adalı'nın, yani yılda 50 milyon euro faiz ödeyen bir takım, bir kulüp böyle ayakta durma, yarışma şansı çok çok fazla yok bir şekilde. Bunu şeyle de kazanamayacağınıza göre yani Şampiyonlar Ligi'ne gitmek de yetmiyor. İşte Şampiyonlar Ligi'nden elde edilecek gelir bir senelik faiz yükü anca, daha buna maaş bütçesi vesaire dahil değil. Her sene de şampiyon olamayacaksınız. Yani hele ki rakiplerin kadro kalitesi bu kadar açılmışken şampiyon olma sayınız düşük olacak. Satabileceğiniz forma sayısı belli. Hani Türkiye'de daha 1 milyon forma satışı gören kulüp yok. Galatasaray, Fenerbahçe'de de yok. Yani belki bu sene olur, o ayrı. İşte hani hep hayaller kurulur ya, şu kadar forma satsam. Zaten onun belli bir tutarı kulüplere kalıyor. O da 500-600 bin civarlarında oluyor. İşte bilet fiyatında çıkabileceğiniz rakam belli falan. Gayrimenkul projeleri dışında hani gayrimenkul şirketi mi olacağız diye insanlar eleştiri yapıyor. Evet diyor Beşiktaş'ta. Yani evet olacağız yani, çünkü kulübe gelir sokmanın başka yolu yok. Olayın özeti bu. Onaylanacak olan proje bu. Kendilerini bağlayacak şekilde maddeler koymalarını ben önemli görüyorum. Yani orada yan yollara sapma imkanı pek şey yok. Kendilerine de koymamışlar. Hani camianda içini rahatlatmak için. Sadece şu var, hani aslında arka planı var. Epeydir hani bu aşamaya getirilmesi büyük iş. İşte imar vesaire diğer bürokratik işlemlerin. Ama hani bir an önce başlayalım ki kulübe de bir gelir girmeye başlasın. O yüzden acele ediyoruz. Hani niye acele ediyorsunuz diyenler de olmuştu çünkü. Ona verdikleri cevaplar da bu şekilde. Biraz uzun anlattım ama bence açıklayıcı olmuştur. Çünkü hani çok konuşuluyor sosyal medyada, böyle kısa kısa birileri bir şey diyor ama birçok da anlamayan tam olarak ne olduğunu insan vardı. Onları biraz da ayrıntılı anlatmak istedim.
O zaman taraftarın belirli bir beklentisi vardı. Hani kongreden sonra onay alınacak ve transfere harcanacak o para diye. Öyle bir şey olmayacak.
Yani şu olabilir tabii, şunlar olabilir. Bunlar uzun vadeli ama hani bunu bir garanti olarak kullanabilir Beşiktaş borçlanma imkanı açısından falan. Hani böyle avantajları olabilir tabii ki daha günü rahatlatmak için ama tabii öyle bu bir ay sonra kasaya para girecek anlamında değil ama hani yansıması bir yıl içinde ciddi bir yansıması olur eğer işler planlandığı gibi giderse.
Ben onaylanacak diye düşünüyorum abi. Senin düşüncen?
Yani genel görüntü oydu son şeyden sonra, son konuşmadan sonra hani birçok insan kafamızdaki soru işaretlerini giderdik dedi. Tabii ki hala bu özellikle geçmişte yaşananlardan dolayı karşı olanlar da var.
Bu arada Beşiktaş'ın da UEFA Avrupa Ligi önelemesindeki rakibi belli oldu diyebiliriz. Shakhtar Donetsk büyük ihtimal.
Yani evet, zor bir kura sezonun bu kadar erken bir döneminde. Bir de Arda Turan olması biraz. Tabii Shakhtar'ın o Finlandiya takımını kesin geçeceğini düşünüyoruz. Arda Turan olması biraz Beşiktaş adına dezavantaj. Sonuçta iyi tanıyor takımı. Şu var ama ben hani bugün için değil, 2 gün önce Shakhtar Donetsk Arda röportajı yayınlanmıştı Arda Turan. Onu izledim. Sonra biraz kadroya bakayım dedim. Kadroları zayıf yani şu epey bir oyuncu da elden çıkarmışlar.
Evet.
Şu an iki tane işte Brezilyalı var dikkat çeken ki onlar da başka yerde okudum. Hani transfer olma ihtimalleri var. Yani Shakhtar Donetsk'in de şu an öyle çok güçlü bir kadrosu yok işin doğrusu. Tabii son yıllarda bu savaşın da etkisi, çok oyuncu da getiremiyorlar. O anlamda sıkıntı yaşıyorlar. Eski maddi güçleri yok. Hani çok kuvvetli bir kadrosu yok ama tabii ki Avrupa tecrübesi olan bir takım neticede ve Beşiktaş adına dezavantaj Beşiktaş'ı iyi tanıyan bir hocaların olması.
Sen Beşiktaş'ın bu eşleşmeye kadar peki transfer yapabileceğini düşünüyor musun abi?
Yani şöyle biraz o konuda umudum azaldı açıkçası. Çünkü hala netleşen bir şey yok. Yetiştirmeye çalıştıklarını biliyorum. Şimdi bizim hiç bilmediğimiz, basına yansımayan transferler oluyor olabilir ama onlar üzerinden de bir şey yürütmek istemiyorum. Öyle bir şey varsa tabii ki olur. Çünkü hani şöyle çıkmıyor haberler. Bu adamlarla ilgileniyoruz sayın muhabirler, basın mensupları falan diye bir bildirim olmuyor yani.
Evet.
İnsanlar, muhabirler özellikle bunları yakalamaya çalışıyor, teyit ettirmeye çalışıyor. Bazen ediyorlar, bazen etmiyorlar. Bazen etmeyip sonra ediyorlar falan. Görünürde hani şu an çok ciddi olarak uğraştıkları Anguissa dışında çok yakın durumda gözüken bir şey en azından bilgisi yok.
Buradan o zaman Anguissa transferine geçeyim. Anguissa Beşiktaş'a gelir mi? Gelirse neler katar?
Şimdi Anguissa Beşiktaş'a gelebilir bence. Önce kulüp tarafını çözeyim. Daha bir anlaşma yok. Ama Kulüp tarafında yani bonservis özelinde ben anlaşmanın yakalanabileceğini düşünüyorum. Yani işte 15-20 milyon bandında bir tutar olacak. Serdal da çok istekli bu transferde. Yani onu söyleyelim. Çok net şekilde istiyor oyuncuyu. Kulüp tarafında bir şekilde anlaşılır. Zaten seneye de sözleşmesi bitiyor futbolcunun. Hani Napoli'de içinde 15-20 milyon bile aslında çok kötü para değil onlar açısından. Oyuncu tarafıyla da bir anlaşma yok henüz. Oyuncu tarafında tabii Arabistan beklentisi de varmış biraz. Bazı kulübe söylentiler geliyor ama bunu menajeri öyle bir şey yok demiş. Hani bir 10 milyon euroya Arabistan'a gidecek, maaş olarak söylüyorum. Arabistan'a gidecek gibi bir şeyi kulübe doğrulamamış menajeri. Böyle şeyler de var. Yani Anguissa tarafında da henüz net bir şey yok. Ama tabii biraz yüksek bir maliyet olma ihtimali var. Böyle 5 milyon euro civarlarında bir rakam. Hani bir ortada bir garanti yok, net bir şey yok ama ben olma ihtimalini açıkçası az görmüyorum. Var yani bu transferin Beşiktaş özellikle çok istekli olduğu için bu transferin bitme ihtimali kısa vadede olmasa da ay sonuna kadar bir gelişme bekliyorum.
Ya oradaki problem hani oyuncu Napoli'den ayrılmak istiyor ama Napoli aslında bırakmak istemiyor Anguissa'yı. O yüzden biraz bonservisinde problem oluyor.
Evet, yani hani öyle illa gönderelim dedikleri bir oyuncu değil ama seneye bedava gideceğine de biraz para kazansak fena olmaz fikrinde de aynı zamanda seneye de 30 yaşında çünkü.
Evet.
O yüzden hani Napoli'nin ikna edilmeme ihtimali bence düşük. Hani bir yerde Napoli ile anlaşılır.
Evet.
Tabii o arada başka bir takım gelir. Ben 20 veriyorum, alıyorum oyuncuyu der. Bu başka ama hani eğer Beşiktaş'tan başka bu kadar ciddi isteyen bir takım yoksa o kısım çözülür. Önemli olan oyuncuyu ikna etmek.
Peki saha içinde Beşiktaş'a neler katar Anguissa?
Şimdi ben geçen hafta biraz bahsetmiştim kendi düşüncelerimi. Farklı yorumlar da okudum. Ama hani o okuduğum yorumlara çok katılmıyorum. Şimdi profil olarak biraz Gedson'u andırıyor olabilir. Aslında farklı. Yani Gedson'la benzemeyen çok özellikleri var ama Gedson'un daha kalitesi olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Hani çok o sosyal medya tabiriyle adam yiyen orta saha oyuncusu yönü de var.
Evet.
Ama aynı zamanda evet üst düzey olmasa da dribbling ve pas becerisi de var ve hani karar verme konusunda Gedson kadar sorun yaşayan bir oyuncu değil. Yani Gedson ve Anguissa'nın birlikte oynadığı sistemde çok kuvvetli bir orta sahası olur Beşiktaş'ın. Burada şu olabilir, hani benim aklıma gelen ki geçen hafta da biraz değinmiştik. Mesela diğer kanat çok skorer bir kanat olmak kaydıyla Joao Mario böyle bir orta sahada iş yapabilir.
Yani şöyle pas trafiği içinde yer alan bir kanat. Çünkü Rafa'ya orta saha demek biraz zor açıkçası.
Evet. Forvet.
Gedson Anguissa, Joao Mario ile bir hat kurulumu ve skor 2'de Rafa yeni kanat ve yeni forvet üzerinden bir oyun düzeni düşünülebilir.
Sahte forvet. Ve forvet.
Ya da hani Beşiktaş bulabiliyorsa o kalitede tabii ki zor ama Adriano profilinde, yani Adriano'yu izleyen Beşiktaşlılar hatırlar. Adriano savunma yönünü geçin. Hani Beşiktaş'ın oyun kurulumunda doğrudan oyun kurucusuydu. Beşiktaş'ın geriden oyun kuran oyuncusuydu Adriano çoğu zaman. O pas trafiğini başlatan, geride yönlendiren isimdi. Hani öyle bir sağ bek sol bek alınırsa iki tip, yani Gedson ve Anguissa'dan dolayı oluşabilecek iyi pas yapan orta saha eksikliği giderilebilir. Bu bir yöntem olabilir. Hani Joao Mario böyle işe yarayabilir mesela. Teknik olarak düşündüğüm bu.
İlk söylediğin şey biraz Sergen Yalçın dönemi Beşiktaş'ı andırdı. Josef Atiba, Ghezzal, Larin, forvet o dönemki ve arkada 10 numara sürekli değişiyordu.
Evet. Çok aynen aslında çok güzel örnek. Hani Ghezzal'ın da mesela nereden çıktı bilmiyorum. Ghezzal'ı geri gelmez falan diyorlardı ama çok Ghezzal gelirdi. Oyun kurardı çünkü.
Evet.
Ghezzal oyun kurucu bir kanattı. Rakip de kovalardı zaten, o ayrı. O oyun kurulumunu Ghezzal üzerinden yapardı. Bu zamanda aynı dediğin gibi Josef ve Atiba'nın hücum eksiklikleri çok göze batmazdı. Böyle bir yapı, hani takım kimyası böyle oluşturulabilir açıkçası.
Bir diğer basında çok çıkan isim de Salvatore Esposito. Beşiktaş'ın bu oyuncu ilgisi var mı?
Bunu ben sordum, yok dediler. Yani bu dönem yok dediler. Kış dönemi olmuş. Bunu zaten kulübün kendisi de doğruladı ama bu dönemde Esposito'ya herhangi bir şey gitmedi. Zaten o da hani bilmiyorum, Anguissa ile de ilgilenirken Beşiktaş ve en şişkin bölgesi ne, bir daha öyle bir oyuncu, tamam genç, hani bizim için, Türkiye için genç bir oyuncu falan ama hani öyle bir oyuncuyla şu an ilgilenir mi Beşiktaş açıkçası pek zannetmiyorum.
Taraftarın da en çok beklediği bölgeler forvet ve kanat transferi abi aslında. Beşiktaş'ta ben pek fazla görmedim isim. Senin duyduğun isimler var mı? Strateji ne?
Yani hani yeni bir isim yok işin doğrusu öğrenebildiğimiz. İşte Embolo bekliyor. Ama zaten as olarak düşünülmüyor Embolo. Beşiktaş'ın şu an forvet tarafında en azından dışarı sızan bir isim yok. Sadece hani Anguissa haricinde Serdal Adalı'nın buraya da çok Para harcamaya hazır olduğunu ve iyi bir forvet getireceğini biliyoruz. Ama gerçekten şu an dışarıya Beşiktaş'ın yansımış net bir forvet adayı yok. Bu şu ihtimal olabilir. Yani hiç kimsenin duymadığı bu işte Kenny Arroyo ve Elan Ricardo transferleri de öyle olmuştu. Hiç haberi çıkmadan. Hatta Kenny Arroyo'nun Fenerbahçe'ye çıkmıştı galiba. Hiç Beşiktaş'la ilgili haberleri çıkmadan bir günde gelmişti. Öyle bir şey yürütüyorlarsa ve kimsenin haberi yoksa bu olabilir ama şu an için somut bir şey yok.
Ben oraya bir Patrik Schick bekliyorum abi yine de.
Valla yani Patrik Schick yani seviyesinde mi denir ya da hani o ölçüde insanları tatmin edebilecek bir forvet Beşiktaş'ın aradığını düşünüyorum ama Patrick Schick'i Leverkusen bırakır mı?
Çantadan.
Bırakırsa nereye bırakır? O konulara çok emin değilim. Çünkü orada da daha kararlar verilmedi.
Leverkusen.
Anladığım kadarıyla takip ediyorum biraz Leverkusen'in transfer gündemi. Daha Boniface'in durumu.
Evet, o da var.
Mesela şey bilir misin? Boniface'in ilk geldiği yer neresi Avrupa'da?
Türkiye'dir büyük ihtimal.
Kıbrıs.
Kıbrıs mı abi?
Kuzey Kıbrıs'ta Lefke Spor Kulübü'nde başlıyor. Az sayıda maç oynuyor ama ilk transfer olduğu yer Kuzey Kıbrıs. Oradan sonra işte Norveç'e falan gidiyor galiba.
Boniface'e yakışır aslında. Tam Süper Lig santrafor.
Boniface ama hani 40 milyon euro falan diyorlar yani.
Bir de 1,5 senedir falan çok sakatlanıyor.
Evet.
Boniface'in sakatlık problemi.
Şampiyon olduğu sezonda sakatlandı.
Bir diğer taraftarı heyecanlandıran isim Federico Chiesa. Beşiktaş Chiesa'yı alabilir mi?
Yani Chiesa'yı da yok dediler ama hani almalı mı dersen o konuda da çok emin değilim açıkçası. Çok uzun sakatlıkları oldu kariyerinde. Geçen sene de zaten Liverpool'da sakatlık yüzünden kadroya giremedi.
Hiç oynamadı.
Son hani eğer istatistiklerine bakarsanız 4-5 maç çıkar ama onlar da Liverpool şampiyonluğu garantiledikten sonra Arne Slot'un artık rotasyona yani gitti, oynamayanları oynattığı dönemdeki karşılaşmalar öyle çok da bir iki lig kupası maçında falan da oynadı herhalde. Oynadığı maçlarda da yani büyük bir fark yaratmadı. Hani çok yaşı hala müsait, 27 olması lazım. Ama fizik olarak o kadar ağır sakatlıktan sonra bilmiyorum. Yani hani çok Liverpool verir. Şu an kiralık da verir. Ama hani doğru isim mi olur ben çok emin değilim açıkçası.
Aslında profil olarak doğru isim gibi gözüküyor abi. Tam skorer kanat oyuncusu, sağlıklı Chiesa.
Tabii normal hani fit bir Chiesa kesinlikle iş yapar ama hani son hali çok açıkçası güven vermedi. Tabii ne oldu? Hani sakatlığı geçeli bir 3-4 aylık bir süre oldu. Bu dönem biraz orada antrenmanlarda biraz güçlenmiştir. Yazın kamp vesaire derken daha güçlü bir hale gelebilir tabii ki.
Az önce sen de bahsettin, Beşiktaş'ın bazı bölgelerde çok büyük şişkinlikleri var. Bu şişkinliklerden nasıl kurtulacak Beşiktaş? Teklifler var mı oyunculara?
Var, hani yavaş yavaş gidenler olacak bence. Bunlardan biri Musrati. Musrati Arabistan'a gidecek büyük ihtimalle. Orada görüşmeler var. Svensson'a ilgi var ve Beşiktaş'ta açıkçası hani ilgi iyi bir teklife dönüşürse Svensson'u da vermeyi düşünüyor. Rashica'ya keza yine sözlü olarak soranlar var. Bunlar ilgilenilen isimler. Başka
Paulista duydum abi ben.
Paulista Brezilya deniyor ama Paulista Brezilya'ya gider mi? Yani çünkü o maaşları alamayacak. Hani bir sene daha kalır diye tahmin ediyorum. Kolay kolay hemen gideceğini zannetmiyorum. Paulista'ya Brezilya'dan ilgi var. Bunun haricinde yani Masuaku konusunu anlatmıştım. Çok istekli değil iki tarafta birbirine. Hani son çare olursa böyle belki bir araya gelme olabilir. İşte Onur Bulut büyük ihtimal Başakşehir'e gidiyor. Tayyip Talha Anadolu'da bir takıma ya kiralanacak ya satılacak. Ayrıca Muçi'ye bir şey yok. Şu ana kadar somut bir şey yok. Hani ben oradan bir satış beklerdim açıkçası. Immobile'den de Beşiktaş haber bekliyor. Yani Immobile'nin hani şu Dzeko'nun Fiorentina'ya imza atma işi beni biraz umutlandırdı o açıdan. Hani 1,5 falan alacakmış galiba.
Evet.
İşte Immobile'ye de 2 milyon euro veren bir takım olsa işte 2 milyon da Beşiktaş verse falan gibi bir formülle açıkçası elden çıkarılabilir. Yani şöyle şimdi iki genci ayır, 12 tane yabancı. Mesela şey diyoruz ya, sağ beke diyelim bir transfer yapacaksın. Yabancı alacaksan mesela 12'nin ikisini sağ bekte kullanma yani. O biraz saçma bir planlama olur.
Evet.
Orada işte Taha Şahin'e henüz bir şey yok. Sadece ismi geçmiş sözlü olarak. Orada da Rize'nin de ciddi bir para isteği varmış.
3-4 milyon euro bekliyormuş.
Zannetmiyorum. Evet, Beşiktaş'ın öyle paralar vereceğini. Orada da durum o. Yani hani Svensson kalsın bir tane daha yabancı sağ bek alalım mesela saçma bir planlama olur. Beşiktaş'ın öyle bir işe gireceğini zannetmiyorum. Ama bu ay sonuna kadar bir 4-5 oyuncudan hani çıkmasını bekliyorum Beşiktaş'ın.
Peki abi Musrati, Rashica, atıyorum Svensson teklifi, bu ayrılacak oyuncularla Beşiktaş'ın kasasına ne kadar para girer?
Yani çok büyük paralar beklememek lazım. Muçi biraz ayrı olabilir. Hani Muçi biraz daha belki 6-7 milyonları görebilir. Musrati'den tam 7-8 milyon olursa iyi olur bence o rakamlar.
7-8 milyon euro konuşuluyor.
Hani Malheiro'nun 7 milyon aldığı yerde Musrati de olabilir öyle bir şey. Hani Rashica'dan belki 3-4 milyon, Svensson'dan 1-2 milyon gibi.
12 milyon euroya yakın bir para toplam.
Evet, yaklaşık 10-15 milyon eurosu. Demir Ege'ye bir teklif gelir mi? Yani olabilir ama hani şu da var, Rio Ave satamadı Demir Ege'yi, işin gerçeği.
O hani 10 milyona falan satmayı hedefliyordu. Öyle bir teklif bulamadı. Hani 5'i alıp satacaktı. Hani Beşiktaş bulur mu bilmiyorum. Hani 6-7 milyon gelirse ve Beşiktaş onu satar mı? Orası biraz karmaşık. Semih tabii. Hani Beşiktaş'ın elinde hani Utrecht haricinde şu anda bir şey yok.
Onu soracaktım abi.
Ama oradan hala bir beklenti var. Tahminim 15 milyon euro gibi bir teklif gelirse aşağısı zor. Beşiktaş bırakır. Ama hani çok ciddi Utrecht harici diyorum. O şey kabul edilmedi. Çok ciddi ilgilenen bir takım yok.
Muçi'nin de bu arada ayrılmasını büyük ihtimal Beşiktaş taraftarı istemiyordur. İkisi çocukları olacakmış. Totem gerçekleşiyor Beşiktaş'ta.
Evet. Evet.
Fabian Ernst, Sosa.
Sosa'ydı değil mi?
Fabian Ernst'le başladı. Sosa ile devam etti.
Fabianus, evet.
İşte her şampiyonlukta ikiz çocukların olması Beşiktaş taraftarını heyecanlandırdı abi biraz. O yüzden kimsenin gitmesini istediğini <laughs> düşünmüyorum ben şu anda. Semih ama teklif olması ilginç yani. Biraz daha yüksek teklifler gelebilirdi.
Gelir ama. Yani Semih'e teklif geleceğini ben tahmin ediyorum. Hani geçen sene de gelmişti. Ha, çok üst düzey bir takım olmayabilir. Ya da büyük bir takım bir pilot takımda deneyebilir önce aracı takımda. Semih'e bence teklif gelir.
Peki abi, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programımızı kapatıyorum.
Yok, teşekkür ederim.
İzleyicilerimize hatırlattığımızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.